Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yazmış olduğunuz yorumlarda hangi coin istiyorsanız biz o coin analiz videosunu yapıyoruz. Ve bir önceki videomuzda XAI coin'in talebi gelmiş ve bu talep üzerine biz de videoyu çekelim dedik. XAI coin nedir? Ne işe yarar? Bunu anlatayım size. XAI coin Elon Musk'ın XAI şirketinin bir coin'idir. Kullanım alanı ise oyun içi NFT'lerin alım satımında kullanılıyor. Elon Musk'ın şirketinin coin'i olduğundan kaynaklı da haliyle birazcık bir hype görmüş zamanında. Şu anda bu hype'ını kaybetmiş gibi gözüküyor. Malum market de çok iyi bir durumda değil. Kazanması gereken direnç bölgesi 764 bölgesi. Kaybetmemesi gereken bölge ise 468 bölgesi. Çünkü 468'in altında kırarsa yeni bir dip oluşumu gelecektir. Ve alçalan dibin devamında ya bir konsolide süreç ya da alçalan bir trend bekleriz. Şöyle trend hedeflerini de söyleyeyim. Trendin içerisindeki parantez içi hedeflerdir. 0.325, 0.244 ve 0.162 sırasıyla bunun destek bölgeleri olacaktır. Bilginiz olsun, bu şekilde takip edebilirsiniz. Siz de coin'inizin yorumlanmasını istiyorsanız yorumlara yazın ve takip edin. Başka hiçbir şey yapmayın. Bir sonraki videoyu izleyin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.